Merhabalar, Merkür Neptün kavuşumu var. 7 Mart'ta tam etkin. Merkür bizim iletişimimiz, anlaşmalarımız, kendimizi ifade ettiğimiz dilimiz. Neptün de daha jenerasyon bir gezegen, ilahi şifayı barındıran, daha bilinç dışından gelen o ilahi şifalanma ilgili etkileri de hayatımıza geçirecek. Evet, bir yandan sezgilerimiz akacak, bir yandan bilinç dışından gelen o rüyaları yorumladığımız bir dönem. Alttaki sabit yıldız etkisi ticarette bir aldanma, aldatılma verebilir. Zaten Merkür'ün de Neptün'de bu oluşumu o etkiyi de tetikleyen bir oluşum. Ama eğer anlaşmalarınızı gözden geçirir, sizi bu yönde aldatmayla ilgili bir takım hamleler varsa onları idrak içinde aşarsanız bu oluşumdan da başarı veren bir sabit yıldız etkisi bulunmakta. Balıkta olduğu için o ilahi şifa, belki çifte kısmet, belki çocuk bekleyenler için ikiz haberlerinin geldiği bir noktada da bir takım olumlu haberleri önümüze getirecekti. Zaten Uranüs burada belki hiç çocuk beklemeyen insanların çocuk haberlerini de hayatlarına güzel sürprizlerle ulaştırabilir. Merkür'ün Neptün'le bu iletişim ve ilahi şifanın aktığı kolektiften gelen bu bilgilerin hayatımıza yansıdığı bu dönem uykusuz geceleriniz olabilir. Bir uykusuzluk hali bugünden etkisi de olabilir. Bu akşam, yarın akşam sonrasında etkileyebilir. Uykusuz kalınabilir. Bir takım bilinç dışından gelen mesajlar, rüyalar kanalıyla size iletilebilir. Bunlara dikkate almanızda fayda var. Çünkü altında yatan mesajları aldığınızda Neptün burada şifasını size yansıtacaktır. Şimdi Balık burcundaki bu oluşuma Güneş ve Satürn de Balık burcunda olduğu için ve orada Güneş otorite figürleri, aile büyüklerimiz, Satürn bizim kurallarımız, belki de kendimizi, Güneş bir yandan da kişiliğimiz, kendimizi göstermek istediğimiz noktalarda otorite figürleri, aile büyükleri, belki biraz maddi oluşumların ön plana çıktığı, belki resmi banka işlemleri, resmi anlaşmalar, belki paralar, para yatırımları ön plana çıkabilir. Burada daha bireysel belki yatırımlara yönelebiliriz. Bizi bu yönde tetikleyen de bir yapı olabilir. Ama tüm yapılan bu oluşumların içinde tüm anlaşmalara dikkat etmekte <clears throat> fayda var. Jüpiter'in Uranüs'le kavuşumu eş, evlilik ve ortaklık ilişkilerini bu dönem gündemimize getirebilir. Ani beliren etkiler ve problemler ortaya çıkabilir. Çünkü Jüpiter burada bunu büyütebilir. Fakat haritalarda şu vardır, işte kare zorlanma açısı. Eğer siz Kare ve zorlanma açısını, o 90'lık açıyı aştığınız takdirde sonraki ödülü zaten size gelecektir. Sistemde her şey bir dinamik halindedir. Her zaman iyi yoktur. Yani bir şekilde sınavsal olarak tekamül yolunda olumlu ya da olumsuz sınanacağımız ve eleneceğimiz oluşumlar hayatlarımıza gelecek. Her zaman 120'lik ballı börek açıları olmayacak. Tabii ki zorlayacak ama bu şu anki zorlanma kare açısı aşıldığında, o 120'lik iyi davranıldığında, evrensel yasalara uygun davranıldığında, ahlaktan şaşmadan, Satürn'ün de o kurallarına uyarak yol aldığınız takdirde, kimsenin de karmasına girmemeye çalıştığınız noktasında ödüllerini sistem size verecektir. Bazı haritalarda zaten Mars Uranüs'le ilgili de bir evvel video çektim. Ani oluşumlar önümüze gelebilir ama bu kare açı açılacak. Bu oluşumlardan sonra sabırla ilerlediğiniz, çözülebilir bir noktada ise evlilikler, ortaklıklar, her türlü anlaşmalar, artı ve eksilerin toparlandığı bu süreçte ödüllerini de alacağınız bir süreci önünüze getirecek. Evlilik hayatında bazı burçlarda da görüyorum, evlilik hayatlarında bir takım problemler var. Bana da sorular geliyor. Evet, Juno'nun da Venüs'le olan açısı bu sıralarda bu sevgide beraberlikler, sevgide değer algıları, ben bu evlilikte ne kadar değer görüyorum ya da eşim beni ne kadar seviyor. Artık biraz daha değer algılarının sorgulandığı bir dönem. Zaten bu Mars ve Uranüs açısı bazı haritalarda evlilik, flört, hangi alandaysa bir evvelki videoda bahsetmiştim. O noktaları tetiklerken onun peşinden bu yarınki oluşumda da Juno'nun Venüs'te açısı bu noktada o değer duygusu ya da sevgiyle ilgili bir takım problemlerin aşılması yönünde evet bize bir takım sınavları önümüze getirecek. Yine sınavlar aşıldığında, ortak bir noktada buluşulduğunda bu eğer evlilikte aşılabilecek bir sorunlar varsa daha kalıcı adımlarla evlilik yolunda ilerlenecek. Her türlü ilişki için geçerli. Yani bu dönem ani beliren ilişkiler ya da bize bu Merkür'ün Neptün'le de ilahi taraftan, ilahi sezgiyle gelen tüm oluşumlarda hayat planlarımızda nerede bir sorun varsa, belki iş, ortaklık, eş, belki sevgi ilişkileri, belki aile ilişkileri, her türlü ilişkide bir hissedeceğiniz duygular, size gelen mesajlar, bu değer duygusunu her sahada hissedebilirsiniz. Aslında bu haritalarda düşen noktada her neredeyse bu oluşum, bu zorlanma açısı bunu zorlayacak ve peşinden de zaten aşılabilecek noktalarda o değer duygusu kalıcı olacak, şifaya dair noktalar gelecektir. Çünkü Altta bir balık etkisi yatıyor. Balık etkisi çözülebilecek noktada bunu aşılması yönünde şifalandıracaktır. Sezgiler önemli. Not almanızda fayda var. Merkür, Neptün, hiç ummadığınız anda aklınıza gelen düşünceler, bir sorunla ilgili birazcık kendinize vakit ayırdığınız bu süreçte bu problemi nasıl çözebilirim? Bu noktada ben nasıl davranmam benim için daha faydalı olabilir? Belki kendinize ayıracağınız, iç sesinizi dinlediğiniz birkaç dakikalık meditasyon, dua fark etmez, sakin, ruhsal olarak kendinizi iyi hissedebileceğiniz bir noktalarda kendi yüksek benliğinizle kurduğunuz iletişim size bilgileri iletecektir. Zaten iç sesiniz, kalbiniz her zaman en doğruyu size yansıtacaktır. Şöyle bir kart. <laughs> Evet, zaten bu oluşumların sonucunda Jüpiter'in bu noktada Uranüs'le olan kavuşumu, tamam bir takım zorlayan açılar olabilir ama bu aşıldığında, sizi zorlayan noktalar aşıldığında, eylem planlarınız devreye girdiğinde ve bu Jüpiter'in Uranüs'le açısı hiç beklemediğiniz anda kazanç kapılarınızı size getirecektir. Çünkü Venüs'ün Kuzey Ay düğümüyle bağlantısı, bu Venüs Kuzey Ay düğümü gelecek yönünde size hangisi ise en önemli nokta ilerlemeniz adına sistemsel olarak size yön verecektir. Çünkü Venüs ve Kuzey Ay düğümü tamamen maddi, sevgi, zaten bu sevgi ve değer ilişkilerinde sorgulandığı bir dönem. Bu hangi yönde yürüyeceğinize dair size sistemsel olarak o deneyimler hangi haritalarınızdaki hangi evlerdeyse o noktaları çalıştırarak önünüze getirecektir. Zaten haritalardaki Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü bağlantısı size bu oluşumları yansıtacaktır. Evet, açılar bu açtığımız zaman olumsuz yorumlara katılmıyorum. Mart'ta bir yeni ayımız var ve tutulma enerjimiz var. Güzel bir Mart var. Venüs'ün Uranüs'le olan kavuşumu, açılar daha olumlu bir noktaya geldiğinde haritanızda hangi noktadaysa işte orada size ani sürprizler, ani kazançlar da getirecektir. Evet, kazanacaksınız hangi sahalarda yol alıyorsanız. Belki işte sistemselde biraz sadaka vermek adına da bir takım dağıtmalarınız da gerçekleşecek. Sokak hayvanlarını da bu noktada unutmayın. Ben yine genelde üçlüyorum. Bir İki kart daha. Evet, kaybettiklerinize odaklanmayın. Zaten sevgi ve maddi kaynaklarla ilgili sorguladığınız ve değer duygusunu sorguladığınız bir dönem. Her ne yaşadıysanız yaşadınız ve bitti. Her şey olması gerektiği gibi oldu ve sonuçlandı. Giden gitti. Bunların hepsi sizin tekamül yolunuzda yolculuğunuz. Geçmişe bakmayın. Kaybettiklerinize değil, kazançlarınıza, güçlü yönlerinize odaklanın. Hangi noktalarda iyiydiniz? Siz hangi tarafta iyiydiniz ya da kariyer alanında, yürüdüğünüz günlük yaşamın içinde kimselere dinlemeyin. Kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. Evet, bunun sonucunda evliliklerde demin dediğim gibi evlilikleri tetikleyen de bir oluşum var. Birliktelikleri, sevgi değer ilişkilerini aşıldığı, kazanılması gereken tüm ilişkilerde belki işte gelen çocuk haberleri, daha sağlam bir zemine oturan ilişkileri de önümüze getirecek. Çiçeklerin size bolca verildiği, güzel haberlerin de hayatlarınıza yansıtıldığı bir dönem olmasını diliyorum. İlahi sistemden akan mesajlarınızı not alın. Rüyalarınızı, bilinçaltından gelen mesajlarınızı not alın. Biraz kendinize vakit ayırın, planlamanızı yapın. Anlaşmalarda kanma ve kandırılmalara karşı da dikkatli olun. Umarım ki bütünün en yüksek hayrına hepimiz için açtığımız her noktada sonrasında gelen o güzel kazançların da bolluk bereketinde hayatlarımıza yansıttığı bir dönem olsun. Duramadım. <laughs> Bir tane daha. Evet. Yol. Evet, biraz uzun olabilir bazılarımız için. Çünkü mesajlardan bakıyorum, bazı hayatlarda bir takım sıkıntılar olabilir. Evet, yol uzun olabilir. Ama sabırla yüründüğü, bu Satürn yollarında sabırla yürüdüğünüz her noktada ışığınızla kendi yolunuzu aydınlatacaksınız. Kendinizden vazgeçmeyin ve ışığınıza güvenin.